Bakım, onarım, tamir, tadilat, muayene, tedavi, ameliyat, yeme, içme, giyim, kuşam, ev barınma, istirahat, araç, gereç, ulaşım, burs, kazanç, harçlık. Profesör, doçent, doktor H. Asrın Yusuf Daşkıran seksen bir yüz on dört doksan dokuz imza, kaşe, mühür damgasıyla. Allah iman İslam'dan, Allah doğru güzel haktan ayırmasın. Uhud, Bedir kurtuluş eylesin. Darısı başınıza olsun. Evet, Profesör, Doçent, Doktor H. Asrın Yusuf Daşkıran. Sağlık, sıhhat, afiyet, esenlik, saygı, sevgi, hürmetlerini sunuyor. Kur'an-ı Kerim okumak farzdır, şarttır, arzdır.